Hatıra Oha hatıranda nasıl oynayacağım Gizem? Oyna mı? Oyna. Bunu zevkledim. <laughs> gel gel. Sen sen ben sen da sen nasıl? <laughs> Yok bu abi bu. Bu hareketlisi bunun hareketi. Savaş için ayakkabının içine kolay diyor. <laughs> Kerem oğlu. <laughs> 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 kolay gel. Bu Kerem oğlu. İlla ben oynatacak mısın? Ben kesin bu Kerem oğlu'yu bilmiyorum ben. Ben oynayayım abi ya. Harmanlar <laughs> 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 çaldı abi. <laughs> Harman Bu Harman Dala Ben bunları bilmiyorum kesin Kerim Oğuz Şoray, bakayım sen şuradan gel En güzel Kerim Oğuz'a gider ya Savaş sen bir döneceksin bu, bu oyunda Kerim Oğuz'a gider ben videoyu çekerim Hadi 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 Abi bizim normal günlerde oynadığımız tamam, gibi Tamam işte Kerim Oğuz Bu değil mi? Evet evet Bu Keman halini sen hiç duymadın önce duyuyor Bende yok. Bekle, bekle daha iyi. Bende. Boş ver. <laughs> Şimdi. Ha? Şimdi burada ya yakaladım. Seni. <laughs> <Şimdi. gülüyor> videoyu çekti. Oğlum bu tavuk aslında. Oğlum efeler ver bana. Hayır lan Video mu çeker lan. Hadi hey, sen koyalım çalsan. Allah'ım sen. Şerefsiz. Oh, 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 oh. <Sessizlik> Oo! <laughs> e, <şekillen> lazım ama. Karakas <laughs> Baş bu sen abi çek ya? Sen video Video çekiyor Gelin yürü şimdi ha Oturalım kanka. Dur <laughs> amca çaldı yani. Burada yarım kesilmez. Oğuz, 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 oğuz,

Oh, var mı? Yorulduk